AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan, Kırşehir için 7 gün 24 saat esasıyla çalışmaya gayret ediyoruz. AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan yaptığı açıklamada Kırşehir için 7/24 esasıyla çalışmaya gayret ettiklerini belirtti. Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yoğun geçen bir gündemimiz var. Şehrimiz ve ülkemiz için ekonomi programımıza uygun şekilde bütçemizi hazırlıyoruz. Kırşehir'imizin yatırımlarını yakından takip ederken vatandaşlarımızın istek ve taleplerini de en kısa ve hızlı bir şekilde çözmek için 7/24 esasıyla çalışmaya gayret ediyoruz. Yaptığımız hemşehri buluşmalarından güzel dönüşler alıyoruz. Kurumlarımızla ve yatırımcılarımızla sürekli irtibat halindeyiz. En son ilimizde ilk kez Kırşehir Defterdarlığı'nın koordinasyonunda 7 kurum bir araya gelerek yatırımlardaki istisna, muafiyet ve teşviklerle ilgili bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Bu toplantıda işletmeler, yatırımcılar ile kurumlar arası iletişimin güçlendirilmesi, mevcut işletmeler ile işletme kurma potansiyeli ve niyeti olanlar arası iletişimin sağlanması ve güçlendirilmesi, şehrin ve ülkenin istihdamına katkı sunulması, şehrin ve ülkenin ekonomik faaliyetleri ile gelişimine katkı sunulması, mevcut yatırımcılar ile yatırım yapmak isteyen iş insanlarına kanunların destek, teşvik ve imkanları konusunda bilgi sunulması, ekonomik gücü olan insanlara ve firmalara yatırım yapmaları için ortam hazırlama, özendirici, cazip hale getirici imkanlar konusunda bilgi sunulması, mevzuat ve yatırım konusunda ilgili kitlelerde farkındalık oluşturulması konuları masaya yatırıldı. Durmadan duraksamadan bu şehir için sahadayız. Halkımızın bizden beklentileri olduğunu biliyoruz. Şehrimiz için en iyisini yapmak için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz.